Evet abi.
Özümüze döndük açık mı?
Açık abi.
Şu kız için ömrümü veririm. Hangi kız için bro? Hareket eden Mükremin gibi. Ne? Nasıl yani? Oğlum bize diyor amına koyayım hareket eden
Geç hadi, geç hadi abi.
Geçti.
Kıpırdayamıyorum ama.
Patladık moruk. Tamam da tek hareket eden ben miydim? Devlet tarafından pornografik sitelere girdiğiniz tespit edilmiştir. Anayasanın 59-65. maddesi. 179 lira mı ülkede porno izlemenin bedeli? Bunu ödeyen var mı? Ciddi dalgasız.
Bana daha gelmedi ceza ya.
Böyle bir şey harbiden var mı?
Ne?
Böyle bir şey var mı harbiden?
Var tabi lan.
Varsa izlemeyi bırak.
Var tabi.
Cidden var mı?
Var tabi oğlum. Oğlum ülkede porno izlemek yasak.
Ama
Gelir ha, salak mısınız?
Lan yasak olmasa zaten amına koyayım istediğin siteye rahatlıkla girebilirsin.
Yani yasak.
Abi benim hesap en az 1 milyon vardır, ben sana söyleyeyim yani.
Musti sen bir ara hesabı iste Musti.
Oğlum
Ben girmeyeyim kanka, sen kayıt alıp atsana bana.
Abi toplu gelmiyor değil mi bak? Toplu gelmiyor değil mi?
Harbiden.
Toplu gelmiyordur inşallah.
<laughs> Bilmiyorum. Agalarımın önerdiği kızlara açılma taktiğini uyguladıktan sonra benim son. Ghost. Aga bugün Hasan ananın abicina el bombası atacağım. Bugün sana çok sinirliyim. Dün bizi çok zorladın çünkü. Bugün bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Bitmezse de çarşamba biter.
Bir numaralı kankim abone oldu.
9 yaşında bir çocuğun herhangi bir yayıncıya bağış atmasından sonra isteği. Say my name mi? Kesin. Orospu çocuğum adımı söyle abi. Abi adımı okur musun?
Say my name.
Aynen öyle.
Türk futbolu ile Türkiye Cumhuriyeti arasındaki fark nedir?
Nedir?
Yabancı sınır. Aç gözünü seyret tekrar.
Abi adımı oku. Abi adımı oku.
Ne yapıyorum ben ya?
Ne yapayım ya bu soruya?
Benden ayrılıyordur ama odada futbol topu vardır. Aga be.
Ama ben artık çok yoruldum Ateş.
Beyler götüm döndü, ananı sikeyim ya. Erkekler ne bu sizin ince bel büyük kalça takıntınız? Altında <laughs> kalırsınız inşallah.
Hadi erkeklerin o takıntısını anladık da hanımefendi, sizin bu hareketleriniz ne olacak? Yani verdiğiniz alt metinde yaptığınız hareketlerin ne olayı var? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yem bekleyen papağan gibi amına koyayım yani. Ne oldu, ışığı mı kapadın amına koyayım? He?
Üstünü çıkardı abi.
Soyundu.
O değil de.
Şey mi lan, Yalı Çapkını'nda oynayan çocuğun küçüklüğü mü amına koyayım?
O değil de abi.
Öyle bir ihtimal yok.
Az önceki videoya chat'teki erkeklerin kendini kandırma şekli. Ha, az önceki çocuğu evet. Ananı kaldıramadım artık. Kalkmayın. Kaldıramadık, patladık abi, kalkmadı, kaldıramadım, kaldıramadım, amına koyayım, kaldıramadım, kalkmadı, kalkmadı. Ataksiye aylık abone olmuş, kalkmadı moruk, benimki kalkmadı, vallahi kalkmadı. Kalkmadı, kalkmadı, benimki kalkmadı.
Böyle bir şey
Şu anda.
Vallahi kaldıramadım, kaldırsaydım.
Psikolojim bozuldu.
Bir de ileri gel. Ya.
Böyle bir şey niye var ya? Oğlum böyle bir kesit niye var amına koyayım?
Şu anda. Abi
Vallahi kaldıramadım. Kaldırsaydım.
Bir şey diyebilir miyim bak? Ne olursun en başa bir alabilir misin sadece bu kısmı? Bir gözlerini kapat da başla bak şimdi.
Kaldıramadık, patladık abi, kalkmadı, kaldıramadım, kaldıramadım, amına koyayım, kaldıramadım, kalkmadı, kalkmadı. Ataksiye aylık abone olmuş, kalkmadı.
Ya bir de hareketlere baksana, vücut hareketlerine bak.
Kalkmadı, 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 benimki kalkmadı.
Kalkmadı diyor hala kalkması zorluyor.
Vallahi kaldıramadım, kaldırsaydım.
Çok kötü.
Üniversiteyi yapmak için yeri seçen mühendis.
Doğru.
Doğru evet. Arel özellikle.
Onur baksana orada. Ben de bir fark ettin mi? Oğlum.
Zayıflık bir seçimdir. Bacak gününü atlamış. Oğlum ayıp.
Kardeşim anlaştığımıza göre hayırlı olsun.
Ayıp
Eyvallah. Eyvallah.
Yalnız bu araç benim ilk göz ağrım, buna dikkat et.
Yok abi, ben anasını avradını sikeceğim.
İyi görüşürüz o zaman.
Hadi abi görüşürüz.
1453 T'miş gibi yorum yazın bakalım, biraz gülelim.
Kanka gemiyi karadan bir geçirmişiz, Bizanslılar altına sıçtı. Bok kokusundan zor aldık şehri. Neymiş, gemileri karadan çekecekmişiz, oldu bir de Bizans surlarını yıkalım. Ne olacak bu İspanyol altının hali? İstanbul'u da fethettik, 4-5 seneye Almanya'yı da alırız, Almanya bizi kıskanıyor. Ya beyler neredesiniz, sabahtan beri tek başıma yağlı kütük taşıyorum, az destek gelin. Kanka, Almanya neden iki dedemi de tren istasyonlarına getirdi ve neden karşılığında parfüm verdiler halalanmamış değilim.
Bu video Alper'in mi? Bu video
Alper abi.
Alper senin erkek arkadaşını sikeyim oğlum, sen gerçekten gay misin acaba ya?
Erkek koymuş. Bence buna kanaat getirelim şu an.
Lois, to prove my love, I have convinced 20,000 soccer fans to hold up a romantic message just for you. Oh, they missed a letter.
Dünya üzerinde azlatılan ilk random.
Efe Hazretleri'nin dediği gibi Erzurum kilidi milki İslam'ın.
Orospu çocuğu. Tavşan dişli sinsi. Ronaldo seni. Ananı mı sikti?
Erikten
Hagen. Anasının namı.
Ronaldo kesin.
Ananızı sikti.
Küçükken 10 euroya pazardan aldığın Ronaldo forması. Forması. Ronaldo affetse de affetmez seni Portekiz'in arması. Çalım desen yok, şutun bok gibi, tipin sik gibi. Ya Bernardo Silva senden daha iyi seni sinsi piç.
Tolga Bey Lüleburgaz il olsun.
Moruk TikTok'ta yayın mı açıyor Mustafa Sarıgül?
Evet abi.
Şaka yapıyorsunuz ya.
Abi Allah aşkına bizi de buraya bak.
Gülmekten altıma edeceğim sanki hafta sonu banko maçlı kupon veriyor.
Bak. Diyor başkanım.
Lüleburgaz il olması kuvvetli muhtemel.
Artvin Ahravi'den selam başkanım.
Bandırma il olabilir bak. Balıkesir Bandırma var.
En çok nereye sıçmak istersin? Yo. Oo. Hayır. Yok.
O olur olur olur.
Yok. Yok. Oo. Buraya 4 salkım atarım buraya.
Oğlum az önce bunlardan birisine bastım. Yeşil bir duman çıktı lan, bak dur. Nerede? Ananı sikeyim o mantarı.
Ankara'dan kalktı tren. İstanbul'da yaptı fren. Ben diyorum yok ya gel.
Aga be.
Best camera angle. Ananı sikeyim, taşaktan geldi ya kamera, nasıl oldu? Geliyorum, durun. Kısa erkekleri annesi sevsin.
Göreyim seni bir çırılçıplak önümde. Seni ben istemekten çok çok öteyim. Sen de beni gördüm gözlerinde. Yeah.
Fil misiniz hanımefendi? Ne alaka kısa erkekleri annesi sevsin? Bak çocuk Emirhan'ın psikolojisini bozdun işte.
Al işte amına koyayım. Biz de cevap vermiyor.
Yine kaybettik.
Bu arada Emirhan'ın boyu 1.71 değilmiş arkadaşlar. Yalan. 1.67.
1.74 abi. Askerde ölçtüm.
Ya siktir git, bedelli yaptım diye 4 santim fazla yazmışlar. Amına koydum nesi. Elinde Starbucks şişesiyle su içeni hiç kimse sevmesin. Niye?
Ha kıza diyor abi. Az önce.
He.
Bak amını
Bangkok iyi ya.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Bunun adresi bulsanıza buna ben permatik hediye edeceğim. Alper sen gerçekten şey olabilir misin oğlum?
Gay.
Bence öyle bence.
Gay gay. Ben direkt söylerim abi senin yerine.
Bunun kız versiyonu.
Çok fazla Sigma videosu izledin.
Yok işte,
Oğlum şu çöpe atıp gel hadi. Genç bir kız bacaklarının arasından saç
That she had grown hair between her legs. She got
çok endişelenir ve bunu hemen annesine sorar. Annesi ise şöyle: biz kadınlar o saçın uzadığı yere maymun de. Oğlum bize ne izletiyorsun Alper, amanı sikeyim. Maymunun saçları uzadığı için mutlu olmalısın canım.
That your monkey has grown hair. The girl smiled.
Ve akşam yemeğinde ablasına maymununun saçlarının uzadığını anlatır. Ablası gülümser ve bu önemli değil, benim maymunum artık muz bile.
Ya. Ya.
Dolmuşa bindiğinde ne söylemen gerekiyor?
Ulan Kim Min-jae niye gittin amına koyayım? Vallahi billahi bir şey söyleyeyim mi?
Abi içecek var.
Adamların güvercine kitlenme şekline bak. <laughs> Nasıl izliyor amına koyayım?
Ayrı bir hastalık.
Evet.
Güvercin de.
Abi canım büyük hastalık ya. Abi manyak oluyor insanlar yani.
Zaten federasyonda yapıyormuş ya.
Ama kuş çok güzel değil mi?
Ya araba parası vardır Allah bilir bu.
Akabe orospu çocuğum senden yakışıklı kuş amına koyayım. Samimi söylüyorum.
Ya bana döndü yine.
Sert, abiler mert. İstanbul, Ankara, İzmir'den geldik bir bir fert.
Ya bu ne lan?
Oğlum.
Amına koyayım. Vallahi
Eki kapat diyor lan orospu çocuğu, adam direksiyonla oynuyor. Ananı sikeyim senin.
O nasıl bir elo amına koyayım? Kumandayla oynuyor.
Hesap makinesi amına koyayım.
Biz de hala klavye mouse kullanın. O ne? Ne yapıyorsun lan?
Aa, paşayla yapıyor.
Kalemle.
Tabletiyle oynuyor amına koyayım.
Az siktire git lan.
Hadi lan.
Kolpa. Bu da bokunu çıkarmış amına koyayım.
Biz de dün Call of Duty'de 45 dakika amına koyayım bir bombalama bölümünü <laughs> geçemedik ya.
Bunlar kolay yiyorsa klavye mouse oynayın amına koyayım.
Oh boy, kill him. Kill him. Yeah, let's go.
Bir hamburger daha ister misin reis? Bu skill oynuyor yo.
Tövbe.
Oğlum neyle oynuyor?
Ayağı ayağı.
He.
Oh, get out of here. It's a fair fight.
Ali Koç kamyonla para harcayıp <laughs> GS şampiyon olunca Rami Koç. Şeydeki tepki çok güzel. Hadi amına koyam. Ronaldo ile buluşuyor. Abi var mı böyle bir video cidden, artık buluşsun çünkü. Bu da Ronaldo değil çünkü. <laughs> Ananı sikeyim ben seni.
Manyak amına koyayım.
Amına koyayım.
Ananın gözyaşını sikeyim, nasıl bir bağırmak bu ya.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ya vallahi bu Sokaberk 12. ayın kutlu olsun. Aslanım benim be. Kardeşlerime benim be. Oo.